Temizliğin vazgeçilmez malzemesi sabun üretiminde geleneksel yöntemlere dönülüyor. Gökçeada'da el yapımı sabunların üretim aşamasını sizin için görüntüledik. Ana malzemesi zeytinyağı olan sabunlara adanın mis gibi kokan otları da ekleniyor.
Döküyor şeyi, kostiği içine.
Kimi kekik, kimi nane, kimi papatya kokuyor.
Sonra suyla alıyor.
Adanın bütün kokuları elde üretilen bu sabunlarda hayat buluyor.
Su hepsini alamıyor tabii.
Doğal yollarla üretilen sabunların ana malzemesi zeytinyağı. 3 yıl önce İstanbul'dan ayrılıp Gökçeada'ya yerleşen Aziz ve Şule Bengi çifti sabun üretiminde geleneksel yöntemleri keşfetmiş.
Biz buraya gelelim ve doğal yaşamaya başlayalım. Ayrı bir yaşantı kuralım istedik. Sabun denedik. Kendimiz için denedik açıkçası. Başarılı oldu. Eşe dosta şey yaptık, dağıttık. Onlar da beğendi. Biz bu sabunları buranın yağı, Gökçeada'nın yağı, Gökçeada'nın yağmur suyuyla yapıyoruz ve tümüyle doğal maddeler kullanıyoruz.
Sabun üretimi aslında çok kolay. Ana malzeme zeytinyağı kostikle karıştırılıyor.
Yağı belli bir ısıya getiriyoruz biz, belli bir sıcaklığa getiriyoruz. Bu sıcaklığa geldikten sonra yağ sodyum hidroksit, halk arasında kostik denilir. Kostiği karıştırıyoruz. Fakat belli bir ölçüde karıştırıyoruz. Bu şey kostik yağı sabunlaştırıyor. Sabun aslında yağ böyle bir muhallebi kıvamına geliyor. Bu sabunun oluşması demek. Kalıplarına döküyoruz.
Bazı sabunlara ise değişik aroma ve otlar katılıyor.
Doğal lavanta kurucukları.
Miktarını kendiniz mi belirliyorsunuz?
Evet, yani burada çok bir ölçü yok taneciklerde.
Şu anda siz bizim hissettiğimiz güzel kokuları duyamıyorsunuz ama biz biraz tarif edelim. Gerçekten bu atölye ada kokuyor. Mesela burada gül kokulu sabun, diğer taraftan papatya kokusu, burada da defne kokusunu çok derinden hissedebiliyorsunuz.
Uyku sersemi direksiyona biniyor, hemen arabayı çalıştırıyor böyle. Nöbet değişecek, askerler işte sabah nöbetçiler değişiyor.
Bu neli?
O keçi sütü sabunu. Tabii çok besleyici bir süt. Keçi sütü anne sütüne en yakın süt biliyorsunuz. Sabunda ayrıca bu besleyici özelliklerini de kullanmış oluyoruz.
Doğal malzemelerle üretilen sabunlara yurt dışından da talep var. İsviçre, Almanya ve İngiltere Gökçeada sabunlarını kullanan ülkeler arasında.